Merhabalar. Şekildeki gibi üç kilogramlık cisme otuz Newton'luk kuvvet etki ediyor. Açıyı falan da vermiş. Buradaki kinetik, yani hareketliykenki sürtünme katsayısını soruyor. E, kuvvetleri göstermek lazım. Burada otuz Newton'luk ağırlık var M G'den. Ağırlığı yazdık. Sonrasında buradaki şu otuz Newton'u bileşenlerine ayırmak lazım. E, yukarıya doğru bir bileşeni var. Bu tarafa doğru bir bileşeni var. Şimdi bu e, otuz Newton olduğuna göre beşin altı katı, otuz yedinin karşısı üçün altı katı. Yani yukarıya doğru on sekiz Newton yapacak bu bileşen. Sağ tarafa doğru olan da altının dört katı, dördün altı katı yirmi dört Newton yapacak bu tarafa doğru. Şimdi otuz aşağıya, on sekiz yukarıya. E bu tabii ki de bu şekilde olsaydı, sürtünme olmasaydı sadece aşağı doğru inerdi. Demek ki sürtünme harekete ters yönde yukarıya doğru olacak. Kaç Newton olmalı? Sabit hızla gidiyor dediğine göre net kuvvet sıfır olmalı. E bileşke kuvvetin sıfır olabilmesi için ne olması lazım? on iki Newton olması lazım. Şu on iki ile on sekizin toplamı otuzu sıfırlaması gerekiyor. E şimdi sürtünme kuvveti on iki Newton. Dik bastıran kuvvet yirmi dört Newton ve bana katsayıyı soruyor. Şöyle değil miydi? Sürtünme kuvveti K çarpı N tepki kuvveti. K N dediğimiz şey. E, sürtünme kuvveti on iki Newton olacaksa K kaç acaba? Dik bastıran etki de yirmi dört Newton, N tepki kuvveti yirmi dört Newton. on iki bölü yirmi dört K'yı bir bölü iki olarak buldurtur bize. İyi günler dilerim.